Çiçi'nin oyunu. Çiçi ve arkadaşları Ali Baba'nın Çiftliği adlı oyunu sergileyecekti. Oyunda hayvanların sesini belirli öğrenciler taklit edeceklerdi. Öğretmen Lili eve gidince hayvan seslerini taklit etmeye çalıştı. "Yarın size hayvan sesi taklidi yaptıracağım. İyi taklit edenler koroda yer alacak" demiş. Çiçi kuzu sesini taklit etmek istiyormuş. Miçi de en çok kuzu sesini seviyormuş. İki arkadaş evde saatlerce me me diye melemişler. Hazırlıkları yapıp sonraki gün okula gitmişler. Okulda kimi öğrenciler horozu, kimi tavuğu, kimi ineği, kimi eşeği taklit etmiş. Çiçi ile Miçi de kuzu sesini taklit etmiş. Öğretmen Lili Çiçi'nin taklitini daha başarılı bulmuş. Miçi de iyi taklit ediyormuş. Fakat Çiçi kadar başarılı değilmiş. Miçi bu duruma üzülmüş. Fakat üzüntüsünü belli etmemiş. Çiçi, "Miçi, senin seçilmeni çok isterdim. Keşke kuzuyu daha iyi taklit etmeseydim. Keşke sen seçilseydin" demiş. Gösteri günü yaklaştığında Çiçi hastalanmış. Öğretmen Lili kuzu sesini taklit etme görevini Miçi'ye vermiş. Miçi kuzu sesini iyi taklit edebilmek için bir gün daha çalışmış. Gösteri günü gelmiş. Öğrenciler sahnede, veliler ise koltuklarında yerlerini almış. Koro şarkıyı söylemiş. Miçi de me me diye ses çıkarmış. Miçi çalışmasının karşılığını almış.